Değerli izleyiciler, hepinize tekrardan saygılar, sevgiler. Önceki videoda Bandırma cezaevindeki yaşanan olayları, Bandırma'da kaldığım sürede yaşadığım olayları anlattım sizlere. Tabii sadece bu videodan sonra değil, sürekli olarak bana birçok yerden telefonlar geliyor, mesajlar geliyor, insanlar beni arıyor. Bunların içinde tanıdığım insanlar, tanımadığım insanlar ve inanın buna benimle görüşmek isteyen herkes bana ulaşabilir çok kolay bir şekilde. Yani benim telefonum bilmiyorsa sosyal medya hesaplarından bana ulaşabilir ve görüşebilir ve görüşüyorum da insanlarla, arayanlarla. Bunların içerisinde <coughs> pardon. Bunların içerisinde çok fazla mesela Sedat'ın geçmişte birlikte oldu veya halen birlikte değilim deyip de Sedat'la beraber hareket eden veya ne bileyim onunla bağını koparmamış insanlar var. Ve birçok Sedat'a yakın olan birçok kişi de ya diyorlar artık hani sen tamam Sedat'a kızgınsın. Senin gençliğini çaldı, hayatını çaldı. Hani bu kadar yeter, bir dur gibisinden telkinde bulunmaya çalışıyorlar. Ben herkese aynı cevabı veriyorum. İsteyen gitsin, benim yaşadıklarımı, benim yolumda yaşasın. Ondan sonra gelsin bana akıl versin. Onun için yani veya ne bileyim belki de Sedat arattırıyordur, kendisi arattırıyordur. Ya işte artık yeni videoları yayınlama, geçmişteki bazı tekrar eski dosyaları tekrar açma, anlatma diye. Buna adınız gibi inanın. <clears throat> Türkiye'de bir neslin yok olmasına nasıl ki PKK veya mafya oluşumları sebep olduysa, nasıl ki Abdullah Öcalan, APO denen şerefsiz bu ülke için, bu ülkenin gençlerine hem askerine, polisine, vatandaşına hem de dağa giden gençlerin hayatının bitmesine sebep olan kişi Abdullah Öcalan denen şerefsizdir. O da bir projedir. APO ile Sedat Peker aynıdır. Bunu sakın aklınızdan çıkarmayın. Çünkü o da birçok gencin, birçok insanın ölmesinde, hayatının bitmesinde, cezaevlerinde kalmasında. Yani bir Sedat Peker'in kendi öldürttüğü insanlar var. Bir de ondan sebep yani mesela Ali Şahin Gürman gibi, mesela Metehan Bozkurt gibi bu çocuklar var. Mesela Fikirtepe Ülkü Ocağı Başkanı'nın Sedat Peker'in azmettirdiği Fikirtepe Ülkü Ocağı Başkanı Zarif İlhan'ın faili Musa Aslan ve Özgür Yılmaz. Bu iki arkadaş 25 yıldır kayıplar. Bu iki arkadaşın nerede olduğunu bilen yok. Ha en son gören kişi Ergenekon mahkeme tutanaklarında var.
Gizli Tanık Poyraz bahsediyor. Atilla Yıldırım, Kel Atilla, eski Trabzonspor 2. Başkanı. Atilla Yıldırım en son Ankara'da bir kum ocağına götürüyor. O günden sonra Özgür Yılmaz'dan haber alınamıyor. Musa Arslan'ın 2000 veya 2001'de işte Alanya'da Hüseyin Zamanoğlu'nun yanında Adapazarlı, galiba İlyas Acar'dı ismini yanlış hatırlamıyorsam. Onun katili olarak orada Numan sahte kimliğini kullanıyor. O gün bugündür o çocuk da kayıp. Yani bu kişilerin, bu insanların nerede olduğunu ilk önce devletin, aileleri sormuyorsa devletin sorması lazım. Bir Özgür Yılmaz, iki Musa Arslan. Bunlar Fikirtepe Ülkü Ocağı Başkanı Zarif İlhan'ın cinayetteki failleridir ve 25 yıldır kayıp bu ikisi. Bunlar nerede olduğunu ilk önce Sedat Peker'e, sonrasında en son işte Ankara'da kum ocağına bir yere götürüyorlar, orada kalıyorlar. Atilla Yıldırım'a sormak lazım. Bunlar nerede? Bu çocuklar nerede? Bir de bana çok sorulan bir soru var. Sedat Peker'e neden reis deniyor? Gerçi mahkeme kararıyla ismini reis ekletti ama çoğu kişi bilmez, anlatayım size. Sedat daha önce bir mahkemede aynı soruyu hakim soruyor telefon kayıtlarından dolayı. Neden sana reis diyorlar diyor. Niye diyor sen de reis diye konuşuyorlar diyor. O da diyor ki işte biz Karadenizli balıkçı bir aileden geliyoruz. Anlattığı hep hikaye odur. İşte bizde reis işte aile içinde kullanılan bir kavramdır, terimdir. Onun için bana reis diyorlar. Ha, sonrasında baktı ki balıkçı taka reisi kalacak lakabı. Zorla mahkeme kararı daha önce başvurdu, kabul etmediler. Sonrasında ne yaptı etti işte isimlerine reis ekletti. Ergenekon'dan niye Sedat bu kadar tutuklu kaldı? Çok gelen sorular var. Onları cevaplamak için aslında biraz da bu video. Biraz da yine <laughs> daha önceki bahsettiğim gibi niye ormanda çekiyorsun dedikleri. Ya işte Ahmet'in eline metin vermişler okuyor. İşte başkasının direktifiyle hareket ediyor. Bunu anlatmaktan ben yoruldum. Bunu mesaj olarak bana yazmaktan, YouTube videolarda veya sosyal medyadan özelden bana yazmaktan bıkmadı insanlar. Onun için ben bu ormanda çekiyorum bu videoları. Hiçbir yerden okumuyorum. Gördüğünüz gibi böyle konuşuyorum. Ergenekon'dan Sedat 6 ay tutuklu kaldı. Bakın herkes kaç yıl tutuklu kaldı Ergenekon'dan. Yattılar, yıllarca ceza yattılar. Bu ülkenin Genelkurmay Başkanı, askerleri, bürokratları, gazetecileri, siyasileri yıllarca cezaevinde kaldılar. Ergenekon'dan dolayı Sedat sadece 6 ay kaldı. Bana birçok kişi soruyor işte Sedat'ın FETÖ'yle bağlantısı nedir diye. Şu anda o mahkemelerde o insanları yargılayanlar cezaevlerindeler FETÖ'den dolayı. Bu sorunuzun cevabı işte buradadır. Sedat sadece 6 ay tutuklu kaldı FETÖ'den. Onun için hiçbir mahkemeye, duruşmalara katılmadı. Dedi ki rahatsızım, rahatsızım değil. Gerek yok ki. Çünkü ağa babaları orayı yönlendiren insanlar, yöneten insanlar. Cezaevinden Fethullah Gülen'e yazdığı mektuplar.
Yani insanlar Sedat iyi bir yalancıdır. Ama şöyle bir şey var. Herkes bana onu soruyor işte sen niye peşinden gittin? Kardeşim ben 18 yaşında çocuktum. Siz niye gidiyorsunuz? Gelmişsiniz 40 yaşına, 50 yaşına hala reis reis diye peşinde geziyorsunuz. Niye peşinden geziyorsunuz? Yani siz ilk önce bu soruyu kendinize sorun. Yani bana soranlar hala <coughs> reis reis diye peşinde geziyorlar. Bir ikincisi aklınızda olsun. Şu anda girin mesela Abdullah Öcalan'la ilgili, APO ile ilgili bir yerde yorum yapın sosyal medyada. Size anında şey gelir. Eğer Türkiye'de yaşıyorsanız birisi ihbarda bulunursa veya o yorumunuz görülürse suçu ve suçluyu övmekten tutuklanırsınız veya ceza alırsınız veya para cezası alırsınız. Ve şunu da unutmayın. Bakın geçen programı izlemiyorum ama sosyal medyada çok gezdiği için gördüm. Bu Acun'un programında bir çocuk geçmişte attığı bir tweet yüzünden yarışmadan kovuluyor. Yani ve FETÖ'den dolayı yıllar önce tweet atanlar yargılanmıyor. O şu anda FETÖ'den tam yargılanan yok. Çünkü hala sistem içinde yaşıyor o şerefsizler, pezevenkler. Ama geçmişte mesela CHP Canan Kaftancıoğlu attığı bir tweet yüzünden şu an ceza aldı galiba. Yani siz de gelecekte şu an her gün yazıyorsunuz ya, reis ölürüz senin için, öyle yaparız böyle yaparız diye. O sosyal medyada Sedat Peker'le alakalı yorum yapanlar, onun bildirilerini, gönderilerini paylaşanlar, bunu sakın unutmayın. Sizler de aynı şekilde yargılanacaksınız. Sizlerin de başına gelecek bu olay. Siz de bekleyin başınıza gelecek olayı. <coughs> Geçen videoda Bandırma cezaevinden bahsetmiştim. Orada biraz yarım kalan olaylar var. Ben de fark ettim. Onu da size gelecek videoda inşallah paylaşacağım. Ve bana bu arayıp Sedat'la ilgili ya işte siz Sedat'ı piyasaya sürdünüz. Şimdi gitmişsin yurt dışında konuşuyorsun gibi böyle konuşanlar var. İşte gel burada konuş gibi. Biz Sedat'la uğraşıyoruz. Sedat'ın yanında eskiden gezen, Sedat'la bizden sonraki dönemde beraber olan veya ne bileyim piyasada onun ismiyle namıyla iş yapan, kendileri rüzgar gibi esen tipler vardı. Şimdi görüşmüyorlar. Bana diyorlar Ahmet diyorlar öyle böyle. Kardeş ben 18 yaşında bir çocuktum. Diyorlar siz Sedat'ı piyasaya siz sürdünüz. Siz bunu vatansever gibi gösterdiniz. Ben 18 yaşında çocuktum. Başıma iş geldi. Girdim 1,5 sene takıldım. Ondan sonra da girdim cezaevine. Ondan sonra çıktım kendi yoluma baktım. Ama siz yıllarca lan biz Sedat Peker'in kardeşiyiz. Abimiz, abi. Kendiniz abili oldunuz. Abicilik oynadınız. İş adamlarına çöktünüz. Paralar buldunuz.
Şimdi bana bunu söyleyecek en son kişi sizsiniz. Onun için kimse kusura bakmasın. Herkes otursun oturduğu yerde. Yakında da Türkiye'ye geleceğim. Bir de böyle böcekler var konuşan. Onlar benim için yani ormandaki sinek vızıltısı. Kimse kusura bakmasın. Ben kibar bir adamım. Kibar konuşuyorum. Ama yani yorumlarda bakıyorum hakaretler geliyor. Sayfayı ben yönetmiyorum. Ben de görüyorum yazılanları ama ben de söyledim. Benim adıma kim hakarette bulunursa ona 10 kat siz hakaret edin, siz küfredin dedim. Öyle bir şey olmaz. Benim sosyal medya hesaplarım belli. İstiyorsanız hemen beni arayın. Oradan ulaşın bana. Instagram hesabımdan, Facebook hesabımdan. Bir dakikada bana ulaşırsınız. Numaramı da veririm. İsteyenle istediği yerde görüşürüm. Yakında Türkiye'ye geleceğim. Öyle bana küfür, hakaret yazanın gerisini siz doldurun. Ben 10 katını yaparım. 10 katı hakaret ederim. Ettiriyorum da şu anda. Girin YouTube sayfasına bakın. Kim hakaret ediyorsa 10 katını yazıyorum. Oğlum adam olun lan. Benimle ne alıp veremediğiniz var. Ben sizi tanımam etmem. Hayatımda sizi görmemişim. Siz beni görmemişsiniz. Kalkıyorsunuz oturduğunuz yerden bana hakaret ediyorsunuz. Ben burada kaç tane insan öldürmüş, kaç tane bizim başımıza iş gelmiş. Ben onları anlatıyorum. Yani bir insan yaptığı hatadan dönebilir. Hatalarından pişman olabilir. Biz bunu yapmışız. Bunları anlatıyoruz. Onun için daha çok beni oralara çekmeye çalışmayın. Çünkü sizin seviyeniz bana uymaz. İnanın buna. Bana uymaz. Çünkü benim Allah'a çok şükür ben tek başına bir adamım. Gene söylüyorum. Yalnızım ama kimsesiz değilim. Allah'a çok şükür var birileri. Var sevdiğim, güvendiğim dostlarım, arkadaşlarım. Yarın gün bir şey olsa benimle beraber koşacak birçok insan var. Buna adım gibi de eminim. Bir ikincisi, biraz evvel Atilla Yıldırım'dan bahsettim. Orada bir konu yarım kaldı. <coughs> Atilla Yıldırım, kimsenin haberi yok bu konudan. En son Türkiye'de bataklık operasyonu diye, Türkiye'nin en büyük uyuşturucu operasyonu diye bir operasyon yapıldı. Nejat Daş alındı. Bu bataklık operasyonunda Atilla Yıldırım da alındı. O da paket oldu. Ama tutuklanmadı. Mahkemeden serbest kaldı. Bu operasyonu niye yaptılar? Türkiye'nin en büyük uyuşturucu operasyonu dediler. Ortada bir şey yok. Türkiye'deki yeni uyuşturucu baronlarına, yeni uyuşturucu trafiklerine yol açmak, gözdağı vermek için. İşte YouTube'da bununla ilgili birçok video var şu anda. Yani Türkiye'de inanın buna hiç kimse güven içinde değil. Ne siyasi olarak, ne politik olarak, ne yaşam olarak kimse hiçbir şeye güvenmesin. Ve şu gün son dönemde bir şey geziyor. Çıplak arama diye. Önceki videomda bahsettim ben. Benim videodan sonra da başladı bu olay zaten, denk geldi. Bandırma cezaevine gittiğimde bana dedi gardiyan, gir içeri arama yapacağız. Girdim, ceketimi çıkarttım. Bekliyorum. Gardiyan geldi dedi ki don kalana kadar hepsini çıkart. Niye dedim, bugün hamam günü mü? Öyle birbirimize girdik. Daha önceki videoyu izleyenler bilirler.
Ve artı sadece bırakın cezaevine girişte çıplak aramayı, Konya Emniyet Müdürlüğü'nde, Lale Bahçe Karakolu'nda organize şube ve <clears throat> terör şube orayı kullanıyordu. Sene 2001 benim alındığımda. Önder Ercan'la birlikte alındık. Onu da ilerleyen videolarda anlatacağım detayını ama şimdiden buradan bahsedeyim. İşkence bir insanlık suçudur. Bir insan bir şey yapmışsa, ben yapmadım. Bir olaydan gözaltına alındım. Bana 2 gün boyunca çırılçıplak işkence yaptılar. Benim bunun izleri vücudumda var. Şahitleri de var. Canlı hala yaşayan. Önder Ercan vefat etti ama benim yanımdaki suç ortağım ve Konya cezaevinde koğuşumda beraber kaldım. Ali Oymak. Birçok arkadaş, bu Yalova'daki Veli Göçer vardı. Onun oğlu vardı. Can Göçer. Biz Konya'da tutuklandıktan sonra oraya gittik. Ben cezaevinde 45 gün kaldım orada. İlk mahkeme beraatle çıktım. Ama orada kaldığım dönemde inanın buna, hani küçük bir sünnet çocuğu sünnet olur, böyle ayaklarını açarak görür, hareket edemez. İnanın, çünkü bana hayalarımdan, yani cinsel organımdan işkence yaptılar. Ve orada da bir tane şerefsiz polis vardı. Cezaevi revine bakan, beni hastaneye göndermediler. Bana orada işkence yapanlar da şu anda FETÖ'den cezaevinde veya kaçaklar. Atayün kardeşler. En son ceza aldı, müebbet ceza aldı ve mahkemede gene dedi Fethullah Gülen benim gururum, namusum, şerefim diye. Onun bir tane yazdığı kitap var. İşkence metotları diye. İşkence metotları diye kitabı var. Türkiye Organize'nin başındaydı bu şeref. Ve şu anda da cezaevinde, Allah beter etsin. Hala diyor ki Fethullah Gülen diyor benim gururumdur, onurumdur diyor. Müebbet ceza aldı. Allah daha beter etsin. İnşallah cezaevinde ölür. Şerefsiz olur şerefsizler. Onun ekibi çünkü bana ağır işkenceler yaptılar. Hiç işlemediğim bir suçtan dolayı. Farkındaysanız bugüne kadar hiçbir zaman küfür etmedim. Mesela orada Bayram Tekin denen bir şerefsiz vardı. Kısa boylu, sakallı. Konya Organize sadece bana değil. Konya Organize Şube'ye giden herkese istisnasız işkence yaptılar. Benden sonra aynı suçtan Konya'da Hamatek Holding diye bir holdingin bombalanması diye bir olaydan beni gözaltına aldılar. Daha sonra Önder Ercan geldi, teslim oldu. Bana orada ağır işkence yaptılar. Silah istediler. Suçu kabul etmemi istediler. Etmedim. İlk mahkeme 45 günde beraatli tahliye oldum. Bizden sonra bir grup yakalandı, tevkif oldu. O adamların işkencede kolunu kırdılar. Kolunu bacağını kırdılar. Ahmet Kesik vardı. Ondan sonra eskiden Konya İnfaz Büro'nun başında ilk Konya'ya gittiğimde beni gözaltına aldı. Harun isimli bir komiser vardı ama soyadını hatırlamıyorum. O vardı. İşkenceye de zaman aşımı yoktur. Bunların hepsiyle alakalı da Türkiye'ye geldiğim zaman şikayetçi olacağım. O zaman bu zaman şikayetçi olmadım. Uğraşmak istemedim ama artık benim için nasıl diyeyim, şey yok artık yani, ölçü yok yani.
Kim ne yaptıysa cezasını çeksin. Ben çektim yıllarca. Ve şunu da unutmayın, ben Sedat Peker suç örgütüne üye olmaktan bile gittim bir yıl cezaevinde yattım. Yani ben Türkiye'ye geldiğim zaman benim bu yine Konya Organize Şube'nin iftirayla olmayan bir konuyla <clears throat> hazırladığı bir dosyadan dolayı üzerimde atılı bir suç vardı. O da bu son çıkan yasadan dolayı düştü. Yani sadece Türkiye'ye geldiğim zaman bu dosyanın düşümünü yaptıracağım. Onun dışında benim herhangi bir aranmam veya bir mahkeme veya kesinleşmiş hapis cezam yoktur Türkiye'de. Bunu da herkes iyi bilsin. Ayrıca Sedat Peker, bak sana da bir şey söyleyeyim. Senin çevrende bir tane seni seven yok. Ben bu konuların olacağını bundan 5-6 yıl önce Irak'taydım. Bende WhatsApp ekran görüntüleri var. Yazılı olarak Sezai Aslan, senin sağ koluna Sezai Aslan'a yazılı olarak attım. Dedim ki Sedat'ı istiyorsa dedim en tatlı uykusundan uyandırayım yarın sabah dedim. 5-6 yıl önce ben bunları yazdım. Şimdi herkes diyor ki Ahmet Kürkçü diyor Sedat Peker yurt dışına çıktı da bunu yapıyor diyor. Onu da herkes iyi bilsin. Ben bunları kendi Facebook hesabımda zaten giren arkadaş olanlar görüyordur. Kaç yıldır zaten yazıyorum. Siz beni YouTube'da yeni tanıdınız. Ben bunları Sedat'ın en yakınlarına bile hem sözlü hem yazılı bildirdim. Bende ekran görüntüsü de var hala kayıtlı. Sedat istersen mesela şimdi senin yanında Selçuk var. Selçuk benimle kız istemeye geldi. Evlenmeye gittiğim zaman Selçuk Kaya. Sor Selçuk'a. Numaram var onda WhatsApp. De ki Ahmet'e şöyle bir alsın o Sezai'ye yazdığı yazıların ekran görüntüsünde ben sana göndereyim. Bende yalan yok. Bende yalan yok. Bende riya yok. Bana hakaret eden, küfür eden kim olursa 10 katını artık ben ediyorum. Veya ne bileyim benim YouTube kanalını bir yakınım yönetiyor. Ona diyorum kim küfür ederse 10 katını küfür et diyorum. Sen de yaz diyorum. Bilginiz olsun. İsteyen küfür etsin, isteyen hakaret etsin. Adam olun, insan olun. Bizim başımıza iş gelmiş, çıkmışız onu anlatıyoruz. Kaç tane ölmüş insan, kaç tane kayıp insan var. Ben onların hakkını arıyorum. Yani bana niye küfür hakaret ediyorsunuz? Hala yok reisimiz bilmem ne. Gidin reisiniz için bir gün ceza yatın. Bir gün sizin, çok özür dilerim, hayalinizi tutsunlar, işkence yapsınlar bakayım. Kaç gün daha reis dersiniz. Ondan sonra veya çıkıp ne dersiniz? Beni kaç kişi aradı? Abi dediler işte biz de gittik, bizi çağırdılar. İşte atıyorum Konya'ya, senin memleketine gittik dediler. Bu şimdi yanında gene kaba sakal var. Babasını tanırdım. İyi adam, onu çocukluğunda bilirim. Ali. Ali getirmiş silah vermiş çocuklara. İşte bu sizin yanınızda kalsın diye. Çocuklar abi biz korktuk diyor başımıza iş gelecek diye. Kaçmışlar oradan. Yani öyle kimse bedavaya sizin peşinizde gezmez. Herkes zannediyor ki öyle gidecekler, gezecekler, kabadayı olacaklar, mafya olacaklar, işte milyon dolar para olacak. Öyle bir dünya yok gençler. Tekrar söylüyorum. Hiçbir şekilde bu çakallara, bu alçaklara inanmayın. Bunların peşinde gezmeyin. Sonunuz karanlık, sonunuz cezaevi. Cezaevinde girdiniz, kapılar kapandı mı o zaman aklınız başınıza gelir.
Yani benim anlattıklarım şimdi size hep hikaye gelir veya ne bileyim işte ya bu da anlatıyor işte falan gibi gelir. O zaman görürsünüz. O zaman görürsünüz. Edebiniz sizi insan yapar. Onun için edepli olun. Edepli davranın. Ama biz edepli davrandığımız için de üstümüze gelmeyin. Allah var. Ben kendi yakınlarımı da, ben her şeyimi hazırlamışım. Yakınlarımı da vasiyet ettim. Ben ölmezsem bana bir hareket olursa, vururlar, bir şey olur. Ben kendi intikamımı alırım. Allah'a çok şükür benim de kendi yakınlarım var. Beni sevenlerim var, yeğenlerim var. Veya bu işlerden zarar görmüş insanlar var. Onun için benim tek isteğim, ben yakında Türkiye'ye geleceğim. Türk adaletine, Türk adaleti içerisinde, çünkü Sedat diyor ya bana şey getirdiler. Birisi kaydetti, bir polisin birisi getirdi telefona diye. Hala şerefsiz polisler, ibne hakimler, savcılar, polisler var ama şereflileri de var. Ben o şerefli polislere, savcılara, hakimlere güveniyorum. Ve onun için de kısa sürede Türkiye'ye geleceğim. Bildiğim ne varsa, gerekirse cezam ne varsa onu da çekeceğim. Değerli vaktinizi ayırıp beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.